Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki başımızdan yine aptalca ve garip olaylar geçti. En son Minebay örgütünün deposuna gitmiştik. O görüntüleri ekranda görüyorsunuz ve Minebay örgütünün deposunda mahsur kaldıktan sonra karşımıza Freak Girl çıkmıştı. Ve Freak Girl bize çok acayip bir teklif yaptı. Yaptığı teklif neydi? Bir tekrar bir dinleyelim Freak Girl'den.
Tarifini verirseniz size Minebay şirketinin yüzde seksen beş hissesini veririm.
Freak Girl dostlarım bize şöyle söyledi. Eğer nitroksinin tarifini Freak Girl ve Minebey'e verirsek Minebay örgütünün, Minebay şirketinin yüzde seksen beş hissesi bize verilecekti. Ve Minebay örgütü bizi ömrümüzün sonuna kadar koruyacaktı yani farklı düşmanlardan vesaire. Böyle bir teklif yapıldı. Ve ben de Katalina'ya gidip demiştim ki Catalina bak bunları kandıralım demiştim. Bunlara sahte bir nitroksin tarifi verelim. Bize Minebay şirketinin hisselerini versinler. Bunları kandıralım. Freak Girl dostlarım zaten yani sütten çıkmış ak kaşık değil. O yüzden Freak Girl'ü kandırabiliriz diye düşündüm. Ondan sonra hatırlarsanız ki dostlarım yani Freak Girl bu teklifi yaptı. Catalina delirdi. Catalina bana bayağı kızdı. Ben nitroksin tarifini kimseye vermem sahte de olsa falan dedi. Ekranda görüyorsunuz evime kadar geldi. Tamam bu trolldü aslında. Catalina beni trollemeye çalıştı ama sonuç olarak gerçekten buna kızdı. Şimdi ne yapacağımızı bilmiyorum. Yani Freak Girl bizden bir dönüş bekliyor. Ben Freak Girl'e şöyle söylemiştim. Demiştim ki ben Katalina'yı ikna etmeye çalışacağım. Bu teklife sıcak bakıyorum demiştim. Ama aslında planlarım şu. Biz Freak Girl'e sahte bir nitroksin tarifi verirsek onları orada öldürebiliriz. Ve direktmen Minebay şirketini, koskoca Minebay şirketini kendimiz alabiliriz dostlarım. Bu bence manyak bir şey. Yani bir Katalina'yla konuşmak istiyorum. En son kendisi mahzene inmişti. Bir dur yanına bir gideyim bakayım. Hey! Lütfen tam şu anda videoyu bir like bırakıp abone olmayı unutma. Hem abone olursan ismin bu şekilde ekranda çıkar. Ayrıca abone ol butonunun yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunu yapan herkesin tüm dilekleri gerçek olsun diyorum ve videoya devam edelim. <clears throat> Tık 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 tık. İçeriye girebilir miyim?
Gel.
Ne yapıyoruz? Bana sinirin geçti mi?
Aslında çok da sinirlenmemiştim sana. Seni trollediğim için öyle davrandım. Kusura bakma.
Bir şey değil. Güzel troll yaptın. Gerçekten beni altıma yaptırttın yani. Dün yayınladığım videoyu izleyin dostlarım. Katarina'm şimdi şey diyeceğim. Freak Girl'lere sahte nitroksin tarifi hazırlıyor muyuz? Hazırlamıyor muyuz?
Hayır. Gerçek nitroksin hazırlayacağız.
Ne? Gerçek nitroksin mi hazırlayacağız? Freak Girl'e gerçek nitroksin tarifi mi vereceksin Katarina? Sen ma iyice manyadın ama sana bir şey diyeyim mi? Harbiden manyadın Katarina yani.
Gel yukarı çıkalım.
Katarina ne dediğini farkında mısın? Freak Girl'e ve Minebey'e gerçek nitroksin tarifi vereceğim diyorsun. Daha iki gün önce neler diyordun? Ben nitroksini yemetmem kimseye diyordun. Sahte bile olsa diyordun. Ne demeye çalışıyorsun anlamıyorum ki seni yani. Gerçekten bazen seni hiç anlayamıyorum Katarina. Gerçek nitroksin tarifi mi vereceğiz Freak Girl'lere?
Çalıştırsana hafızanı. Bir kişi fazla nitroksin içince ne oluyordu? Hatırla.
Aa evet. Bir dakika, doğru söylüyor dostlarım. Bir kişi fazla nitroksine maruz kalırsa ölür.
Aynen öyle. Onlara vereceğimiz nitroksin tarifi aşırı yüksek dozda olacak. İçtikleri anda da ölecekler.
Çok mantıklı. Harbiden çok mantıklı Katarina. Bunu da hiç, niye hiç düşünmedik daha öncesinde? Çok mantıklı söylüyor dostlarım. Hem verdiğimiz nitroksin, nitroksin tarifi gerçekten doğru olacak ama yüksek doz olacak dediğin gibi. Ve Freak Girl bunu içtiği zaman ya da bir askerine, bir korumasına içirttiği zaman dostlarım direkt ölecekler. Çünkü yüksek doz nitroksin, yani nitroksini fazla, mesela atıyorum işte nitroksinin bir şişe içerseniz güçlenirsiniz ama yedi sekiz tane şişe arda arda içerseniz vücudunuz bunu kaldırmaz ve ölürsünüz. Peki şeyi soracağım Katarina, tamam nitroksin yapalım yüksek dozda, tamam da nitroksini nasıl yapacağız? Yani şu an nitroksin yok ki bizde.
Ee, bayağı zorlu bir süreç aslında bu ama yapmamız gerekiyor artık.
Nitroksin mi yapacağız?
Evet.
Oha dostlarım bugün ne oluyor lan?
Lan Bobby'ymiş ya. Bobby, ba, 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 Bobby'nin Minebey otobüsüne ne işi var? Lan Bobby nereden buldun bunu? Dostlarım Minebey otobüsü çalmış. Minebey deposuna mı gittin lan? Lan Bobby, where did you get this car? Bu, kar, bu arabayı nereden buldun lan? Dostlarım gitmiş Minebey arabası çalmış, baksanıza. Minebey deposuna gitmişti ki hatırlarsanız Bobby de gelmişti. Minebey deposuna yine gitmemiz gerekecek ama önce nitroksin tarifini hazırlamamız lazım Catalina. Bak bir de çaldım diyor. Arabayı çalmış dostlarım Bobby. Gitmiş arabayı çalmış, manyak ya.
Şey diyeceğim.
Heh.
Ee, bugün Bobby gelmesi olur mu? Yalnız olmamız gerekiyor çünkü.
Nitroksin yaparken mi?
Evet.
Ee, tamam sö söylesem mi? Bir dakika. E, Bobby sen bugün <laughs> gelme bak, hadi evine git. Hadi. Let's go home Bobby. Hadi evine git. Dostlarım Bobby bugün almayacağız yanımıza. Catalina öyle istiyor. Çünkü bugün galiba nitroksin yapacağız ve bakın ben de nitroksin nasıl yapıldığını çok merak ediyorum Catalina. Yani gerçekten nitroksin nasıl yapıldığını çok merak ediyorum ve bu videoda bunu öğrenecek miyiz yani?
Aynen öyle.
Bir dakika. Arkana baksana. Yüce Usta toteminin niye bu bloğu mavi?
Ne olmuş ki?
Burada Yüce Usta to- totemi bloğu yok. Ne oluyor lan? Bu bir mesaj olabilir mi, işaret gibi bir şey?
Yüce Usta'ya bir şey mi oldu acaba? Ya da bize bir şey mi demeye çalışıyor anlamadım.
Yüce Usta'ya bir şey olacağını sanmıyorum. Belki bize bir şey demeye çalışıyordur. Neyse şu an kafamızı bulandırmamamız lazım. Bu başka bir günün olayı. Şu an şu an değil. Tam Catalina ne yapıyoruz şu an? Minebey için nitroksin tarifi lazım. Nitroksin yapmaya gideceğiz değil mi?
Evet, e, motora binelim. Yolda anlatacağım. Hadi gidiyoruz.
Hadi yürü tamam. Gel motor olarak. Telefon çalıyor. Catalina telefon çalıyor, dur. Bir dakika Freak Girl dostlarım kesin. Ke kesin Minebey arıyor. Bir dakika Minebey arıyor, arıyor olabilir. Alo?
Selam Bora. Artık karar vermiş olmalısınız.
Ee, şu anda Freak Girl merhaba. Şu anda Catalina'yı ikna etmeye çalışıyorum. Yani ben aslında bu fikre çok sıcak bakıyorum. Sana nitroksin tarifini verip bana Minebey şirketinin hisselerini vermeni falan istiyorum. Ama şu anda Catalina'yı ikna etmem gerekiyor ve bu yüzden bana biraz daha süre vermen lazım.
Peki Boralo. Sana biraz daha süre vereceğim. Ama hızlı olmalısın. Vakit daralıyor.
Kapandı. Catalina hızlı olmamız lazım.
Ne de?
Süre daralıyor falan diyor. Sürekli dostlarımı Freak Girl'de bakın böyle arayıp arayıp darlıyor. Tamam hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Hadi yürü yürü yürü. Şu an çok heyecanlıyım Catalina. Ben de dostlarım sizlerle beraber ilk kez nitroksin nasıl üretiliyor bunu göreceğim. Catalina bunu biliyor ve bana da gösterecek şimdi. Sizler de mutlaka video like bırakmayı unutmayın. Bakalım bu nitroksin denen iksir nasıl üretiliyormuş. Daha ne kadar gideceğiz Catalina?
Burada duruyoruz.
Duruyoruz mu?
Evet.
Tam dükkan mükkan dedin yolda bana. Nerede o dükkan?
İleride bir malzemeye ihtiyacımız var ama önce bize altın gerekiyor.
Altın mı lazım? Hemen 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 alayım hemen, dur hemen altın toplayıp geliyorum.
Dur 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 dur. Öyle altın değil.
Nasıl altın?
Gel takip et beni.
O ne lan?
Bak orayı görüyor musun?
Evet.
Oradan altın suyu alacağız.
Bir şey diyeceğim Catalina, bu, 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 bu dükkanın benim dünyamda ne işi var?
Ya boş ver şimdi, sen sadece arkamda kal. Ben halledeceğim, tamam mı? Gel.
Bir dakika, bu dükkanı kim işletiyor merak ettim. Dur Catalina, ne dükkanı burası? Vallahi merak ettim, dur. Altın suyu alacakmışız dostlarım buradan nitroksin yapmak için. Lan içeride adam var, bu kim Catalina? Bunlar benim dünyama nereden geliyorlar?
Dur bekle.
Niye o bakıyor oradan bize? Kapıyı açsana. Açamıyoruz.
O gelecek.
Gelmiyor şu an.
Dur bekle.
Aa dur, geliyor geliyor dostlarım, geliyor. Ben şu an şaşkınlıklar içerisindeyim. Açtı kapıyı. Bu normal insan mı Catalina?
Gel hadi. Sus.
Merhabalar, iyi çalışmalar. Vay anasını dostlarım, şuraya bakın. Bir dakika, Catalina ne yazdı? Can we have the golden water? Altın suyunuz var mı diye sordu. Altın suyunuz var mı? Fiyat on elmas. on elmasın var mı Catalina? Altın suyu on elmasmış. Şu itemlere baksanıza. Adama atamadın Catalina elması. Dur ben atayım. E sekiz tane var burada. Buyurun efendim.
Sende var mı başka?
E, be, be, bende bende a, elmas yok ama bende elmas kazma, elmas kılıç var. Bir dakika dur bir. Şey desem adama. Ama arkada bir şey hareket ediyor Catalina, gördün mü? Bak! Catalina arkadaki şeye bak, hareket ediyor.
Gördüm, korkma.
Nasıl bir yere geldik ki biz, ben anlamadım dostlarım, bu nasıl bir dükkan? Tamam bir dakika dur, ee, iki tane elmasımız mı eksik?
İki tane eksik.
Altın suyu almak için iki elmasımız eksik. Hello, have a good day. Ee, iyi günler. E, hocam bak, elinde elmas kılıç var, gördün mü? Bak elmas kılıç yani. İki elmas gerekiyor. Da, çok da kullanmadım, birkaç kez kullandım. İki örümcek öldürdüm yani. Is it okay if we give you this? E, bunu versek sana olur mu iki elmas yerine hocam? At, istiyorsan atayım al. Yani bence olur Catalina. Yani iki elmas gerekiyor. Ben adama elmas kılıç attım. Umarım kabul eder. Şimdi bu altın suyunu attım attım zaten ben attım, görmedin mi?
At adama. Ha, o ara şuraya bakıyordum.
Şu arkada bir şey hareket ediyor Catalina, çok korkunç, o ne öyle? Attı attı Catalina, attı. Attı. Attı altın suyu. Dostlarım altın suyunu aldık. Nitroksin yapmak için gereken e, eşyalardan bir tanesi. Altın suyu. Eyvallah hocam, çok teşekkürler. Gidiyor muyuz Catalina?
Hadi.
Hocam kendine iyi bak. Şu arkada hareket eden şey var bak. Bana sorarsan onları onu oradan kaldır yani. Müşteriler geldiği zaman korkabilir yani, haberin olsun. Yani müşteriler korkar. E, o yüzden o altın suyunu a, altın suyunu aldık ama bak o arkadaki yaratığı bence kaldır yani. Haberin olsun. Bence e, öyle yap. Hayırlı günler, iyi geceler. Gidiyor muyuz Catalina?
Hadi gidelim.
Bir şey soracağım. Benim bu benim benim dünyamda bu dükkan nasıl oluşabiliyor Catalina? Bana bunu açıklar mısın? Nitroksin yapımı için gereken altın suyunu bu dükkandan aldım. Bu dükkanın benim dünyamda ne işi var?
Sen Minecraft'ın ne kadar önemli dünyanın sahibi olduğunun farkında değilsin. Bu dünyada hem Codemod sunucusuna hem diğer efsaneler evreninde çıkıyor. Brick Girl'ün demek istediği şey buydu aslında. Çoklu evren derken.
Bir şey anlamadım ama e, herhalde dünyam önemli, onu diyorsun.
Evet, kısacası.
Anladım, tamam.
E şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi gece olmasını bekleyeceğiz. Ama önce uzun bir dağ bulmamız lazım bizim.
Uzun bir dağ bulmamız lazım. Gece olmasını bekleyeceğiz ve uzun bir dağ bulmamız lazım. Bunun nitroksin üretimiyle alakası var değil mi? Yani şu an nitroksin dostlarım tarifini hazırlamaya çalışıyoruz. Önce altın suyunu aldık. Altın suyu hazır. Şimdi diyorsun gece olması gerekiyor ve gece olduktan sonra uzun bir tepe, tepe bulmamız lazım diyorsun. Bak burada bir tepe var.
Evet.
Olur mu bu?
O olmaz. O çok küçük.
Daha mı büyük lazım?
Evet.
Katerina daha büyük tepeyi ben sana nereden bulayım? Yani en büyük tepe bak şurada bir tepe var. Bak ileride görüyor musun?
Yani daha büyüğü yok herhalde. Oraya gidelim o zaman.
Belki daha büyüğünü buluruz ya, daha büyük gerekiyorsa. Tam sonra daha büyüğünü bulalım. Gel Katerina'm gezelim, daha büyük buluruz sana ben. Hadi gel.
Bakalım.
Katerina bir anda yüksek bir tepe bulmamız gerektiğini söyledi ve inanın hiçbir şey anlamadım. Yani yüksek bir tepe bulmakla nitroksin yapmanın ne alakası var? Yani anlayan varsa yoruma yazsın, ben anlamadım ama etrafa bakmaya başladık. Tepe aramaya başladık. Ve Katerina bana hiçbir bilgi vermedi. Yani niye bu tepeyi buluyoruz, arıyoruz? Hiçbir şey bilmiyorum. Ne olacak göreceğiz. Katerina bak ileride bir tepe buldum. Bu olur mu?
Yani daha uzunu bulamayacağız galiba. Olur o.
Tamam hadi oraya gidelim o zaman. Bir de şey, şeyi soracağım, yani şu an nitroksin yapmaya çalışıyoruz. Tepe ve tepe ne alaka? Niye uzun bir tepeye çıkıyoruz? Onu anlayamadım da.
Onu anlayacaksın da akşam olmasını bekleyelim bir önce. Bir de blok kazmamız gerekiyor. Ondan sonra dinleniriz.
Blok kazmamız gerekiyor. Akşam olmasını beklememiz gerekiyor. Şu an dostlarım çok garip bir hal oluyor bakın. Bu hayatta en merak ettiğim şey birincisi on milyon abone olabilecek miyim? İkincisi nitroksin nasıl yapılıyor? Yani gerçekten üçüncüsü de Katerina ile evlenecek miyim gerçek hayatta? Bir de bunu düşünüyorum. En çok merak ettiğim şeyler bunlar ve şu anda bir tane tepe bulduk Katerina ile. Bu tepeye çıkmamız gerekiyor. Nitroksinle herhalde alakalı bir şey yapacağız bu tepede. Bu tepeye çıkıp blok mu kazıyoruz? Katerina neredesin?
Geliyorum yukarı.
Göremiyorum seni. Nereye gittin? Katerina ağacın alt üstünden nasıl yukarıya çıkmayı planlıyorsun?
Geldim, geldim.
Hiçbir şey anlamadım ben Katerina. Nitroksin yapıyoruz da altın suyu aldık. Hadi altın suyunu anladım. Tepeye niye çıkıyoruz onu anlayamadım. Gel buradan.
E, anlayacaksın yapınca.
Tamam gel. Buradan çıkıyoruz abi. Bu tepenin üzerine çıkacağız ya gece olmasını mı bekleyeceğiz?
Aynen öyle.
Allah Allah. Gel böyle Katerina'm, gel gel gel. Gel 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 gel. Ben sana yol açıyorum gel. Tamam tepeye çıktık Katerina. Şu an bayağı yüksekteyiz. Şimdi bu, e, blok mu kazmamız lazım?
Blok kazalım, sonra biraz dinleniriz. Zaten akşam olur.
Tamam toprak kazalım o zaman. Okey gel. Katerina bana bayağı bir toprak toplamamız gerektiğini söyledi. Nitroksin yapmakla bunun ne alakası olduğunu anlamasam da dediklerini yaptım. Bayağı bir toprak topladık ve ardından günün yorgunluğunu çıkartmak için oturup gece olmasını bekledik. Aşırı heyecanlıyım. Nitroksin üretebilecek miyiz? Bunu çok merak ediyorum. Katerina artık hani bence gayet akşam oldu. Ay tepeye bile çıktı yani, artık yalvarırım çok sıkıldım. Ne yapacaksak yapalım. Kaç, kaç dakikadır oturuyoruz burada.
Tamam, şimdi o zaman bloklarla bayağı bir yukarı çıkacağız. Şu taraftan çıkarız.
Ha?
Çıktıktan sonra ben altın suyunu içeceğim. Ve aydan bir kristal düşecek.
Tamam. Ne?
Aydan kristal mi düşecek?
Evet hadi gel.
Allah dostlarım, felaket gizemli olaylar yapıyoruz. Bir dakika dur. Tepeye çıkıyoruz değil mi şu anda?
Evet.
Ay'a mı gidiyoruz Catalina? Aydan bir kristal düşecekmiş dostlarım Catalina. Vallahi felaket heyecanlandım şu anda. Sizler de heyecanlandıysanız like bırakmayı unutmayın. Catalina gel yukarıya çıkalım. Ne kadar çıkıyoruz yukarıya?
Bayağı çıkacağız.
Tamam sen önden git o zaman. Ben kaptırıp giderim falan, böyle kendimi kaybederim yani. Altın suyunu içeceksin ve ondan sonra ay kristali düşüreceksin.
Aynen öyle.
Vay anasını be. Aydan kristal düşürüyor dostlarım. Ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Çok havalı. Demek ki nitroksin böyle yapılıyor ya Catalina. Vallahi ben hiç böyle bir şey düşünmüyordum. Yani ben böyle şey düşünüyordum. İksir standına gidiyorsun, onunla bunu birleştiriyorsun ve nitroksin oluşuyor gibi düşünüyordum ama meğersem öyle değilmiş. Bildiğiniz böyle aydan maydan bir şey düşürüyorsunuz. Olaylar...
Yani keşke öyle olsa ama çok uzun bir iş. Yeterli bu kadar.
Yeter mi?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Dur biraz arayı şey yapayım ya. Catalina düşeriz müşteriz ölürüz, bir de onunla uğraşmayalım. Altın suyun falan gider vallahi, dur. Burayı bir büyüteceğim. Catalina vallahi felaket heyecanlandım şu anda.
İyi yaptın.
Nitroksin üretiyoruz. Ve dostlarım bakalım nitroksin ürettikten sonra mesela bir, bir şey soracağım Catalina. Nitroksin üretiyoruz ya. Yani kaç şey çıkıyor buradan bu yaptığımız işlemden?
Evet. Ya en sonunda göreceksin her şeyi sırayla böyle sormasana.
Tamam sustum ya. Evet Catalina, ne yapıyoruz şimdi?
Altın suyunu içiyorum önce. Söylemiştim.
Dikkat et, zehirlenmeyesin, altın içilir mi? Aa, içiyor dostlarım, altını içiyor. Altın suyunu içiyor. Catalina altın suyunu içiyor. Felaket heyecanlandım. İçtin mi?
İçtim.
Ne yapacaksın şimdi? Lan! K- Catalina ne yapıyorsun? Ağzından ejderha gibi ne çıkartıyorsun öyle? Ne oluyor? Catalina!
Odaklanmam gerek. Bekle.
Allah'ım dostlarım ben böyle bir şey görmedim. Catalina şu anda sanki naneli sakız çiğniyor gibi oh yaptı böyle, bütün reklamlarda olur ya dostlarım, sakız reklamlarında. Böyle ağzından adamların buz çıkar. Şu anda aynen öyle yapıyor Catalina. Ee, Ay'a şu anda mesaj mı gönderiyorsun Catalina? Ne yapıyorsun tam olarak?
Bekle.
Tamam ben sustum dostlarım. Şu anda aydan bir şey düşürmemiz gerekiyormuş nitroksin için. Vallahi felaket heyecanlandım. Ee, daha ne kadar yapacaksın Catalina? Çok naneli sakız mı çiğnedin acaba? Neyse tam dostlarım boş yapmayın, bekleyelim. Şu anda Catalina aydan bir kristal düşürecekti galiba, öyle bir şey söyledi. Buz gibi bir şey ağzından oh yapıyor böyle. Oh yapıyor ve dostlarım bayağı dumanlar çıkartıyor ağzından. Ve aya herhalde e, S M S mi gönderiyorsun Catalina? Aya kısa mesaj mı gönderiyorsun? Dostlarım Catalina şu an odaklanıyor, hiç bende konuşmuyor. Hiç konuşmuyor, bakın farkındaysanız. İletişimi bende şu an tamamıyla kesti ve tamamen sadece aile arasında bir ilişki kuruyor. Catalina benden ayrılmazsın değil mi? Aile falan beraber olmayacaksın. Catalina.
Sus bekle.
Tamam ben ne yapıyorum, heyecanlanıyorum, ben de heyecanlı bir insanım, ne yapayım, heyecanlanıyorum ve yani ağzından garip şeyler çıkartıyorsun Catalina, korkuyorum yani. Oh yapıyorsun. Catalina bu işlemi daha ne kadar yapacaksın tam olarak? Yok dostlarım hala konuşmuyor. Önüne geçsem ne olur? Allah hasar aldım. Catalina daha ne kadar sürecek?
Catalina bir şey düştü.
Başardık. Başardık oldu.
Oldu mu?
Oldu.
O ne öyle, bir dakika, sana aydan. Dostlarım ben kafayı yiyeceğim, bakın aydan garip bir item düşürdü. Catalina bunları nasıl yapıyorsun Allah için, bak çok enteresan şeyler bunlar. Ben ilk defa Minecraft'ta böyle şeyler görüyorum. Elime al, atabilir misin, ben de bakayım. Ne o?
Bak ama sakın sağ tıklama.
Tamam. Moon Crystal, ay kristali. Bakın dostlarım böyle parlayıp parlayıp sönüyor. Çok enteresan bir şey. Şimdi peki ne yapıyoruz şu anda Catalina? Altın suyunu önce satın aldık. on elmas karşılığında. Altın suyunu aldıktan sonra yukarıya çıktık. Gece olmasını bekledik. İçtik. İçtikten sonra altın suyunu ayağa bakarak oh yaptık. Ondan sonra ay dostlarım bize eyvallah kardeş dedi. Bir tane kristal attı. Peki bu kristalle ne yapacağız?
Bu kristal niktoksini içtiğinde gözlerini parlatan ve güç veren en temel şey.
Evet.
Artık köye dönmemiz gerekiyor.
Tamam gidelim. Hadi gidelim, tamam. Yapalım direkt nitroksini. Yürü yürü gidelim. Hadi let's go. Catalina, ben artık bu hayatta var olmak istemiyorum.
Hayır ya. Hayır ya. Ne yapıyorsun? <laughs> Ya suya at.
Gel! Atla! Beni duyabiliyor musun? Yes! Kral be! Kral be! E şimdi ne yapıyoruz Catalina? Köye geldik.
Yağmur totemini biliyor musun?
Ne? Yağmur totemi mi?
Evet.
Hayır bilmiyorum.
Onu yapacağız. Ee, su getirebilir misin bana?
Ya... Getiririm de yağmur totemi ne alaka Catalina? Yağmur totemi ne işe yarıyor? Yağmur falan mı yağdırıyor?
Sen getir, anlayacaksın zaten.
İyi tamam dur, su kovası mı?
Aynen.
Durun dostlarım, Catalina su kovası istedi, yağmur totemi falan diyor. Çok enteresan şeyler oluyor şu anda gerçekten bakın. Belki biraz daha fazla gerekebilir, bir dakika bir tane daha yapacağım. Bir, bir, bir üçlü daha yapayım, bekleyin. Bir tane daha şöyle bir üçlü yapayım, lazım olabilir belki. Tam altı tane kova yaptım. Bence bu yeterli. Catalina altı kova yet... Yeterli mi? Ne ara yaptın bu lavozunu, ne oluyor?
Ee, su doldurabilir misin bunlara?
Tam dur bekle geliyorum. Oha dostlarım şu anda yağmur totemi gibi bir şey yapacağız herhalde. Nitroksin için gerekli bir şey bilmiyorum yani. Ben de sizin gibi yani sizin gibi izliyorum. Resmen şu anda ben de bu videoda bir izleyiciyim yani. Gerçekten bir izleyiciyim. Hiçbir şey bilmiyorum ve Catalina sürekli garip şeyler yapıyor. Ay kristali diye bir şey düşürdü. Ve Catalina'yı izleyip ben de öğreniyorum yani dostlarım. Sizde hiçbir farkım yok şu an. Catalina getirdim al.
Tamam, teşekkür ederim.
Obsidyen mi oluşturacaksın? Buraya su koyman lazım obsidyen oluşturman için.
Koyuyorum.
Koy. Tamam obsidyen şu an yağmur totemini obsidyenle yapıyorsun. Bana biraz bilgi verirsen ben de sana yardım edebilirim Catalina.
Gel bunları kazalım şimdi.
İyi tamam kazalım. Şimdi ben şunu merak ediyorum Catalina. Yani biraz bana açman lazım. Yağmur totemi ne alaka şimdi? Bu yağmur totemi nasıl yapılıyor bir? Ya bu obsidyenler zor kırılan bir şey zaten. Bari kırarken konuşalım.
Tamam. Ee, bu totemle yağmur yağdıracağız ve bu sayede de bir eşya daha toplamış olacağız.
Evet. Konsey kalesinde falan nitroksin yapılıyor diyordun sen bana. Yani konsey kalesinde yedi yirmi dört nitroksin yapılıyor diyordun ve nitroksin konsey kalesinde de böyle mi yapıyorlardı? Yağmur totemi oluşturuyorlardı sürekli sürekli aydan kristal falan mı düşürüyorlardı?
E sen konsey kalesinde bulundun. Sence neden hep kar ya da yağmur yağıyordu?
Mantıklı.
Yani aslında sen şunu söylüyorsun değil mi? Konsey Kalesi'nde hep yağmur yağıyordu, hep kar yağıyordu. Aslında bunun sebebi de tam olarak nitroksin oluşturmak.
Aynen öyle. Konsey Kalesi'nde her saniye nitroksin üretiliyordu ama bunu kimse bilmez.
Vay be Katarina'm, sen neymişsin ya? Senin gibi bir karım olduğu için çok şanslıyım Katarina. Kaç tane şey obsidyen gerekiyor?
Sende kaç tane var şu an?
altı tane var.
Tamam, yeterli aslında. Bunu da bir kıralım.
Şimdi bu obsidyenlerle bir tane totem, totem yağmur totemi oluşturuyoruz. Al bakalım. Al bunları. Benimkileri de atayım. Ben izliyorum. Merak ettim şu an. Ay kristalini aldık dostlarım. Ay kristalini aldık. Şimdi yağmur totemi yapıyoruz. Bu yağmur totemi ne işe yarayacak bilmiyorum. Katarina şu anda bir şey yapıyor. Obsidyenleri koydu. Şimdi var, içine mi koyayım?
Başka su var mı? Evet.
Koydum. Aa dur, kristal mi atacaksın içine?
Aynen öyle. Hazır mısın?
Ee, hazırım. Allah! Katana geri çekil, dur, dumandan çıkıyor.
Geri çekil.
Sen de geri çekil. Şimdi ne olacak?
Bekle ve gör.
Katana suyun rengine bir şey oldu. Katana su, su daha karardı, bir şey oldu katana suyun rengine. Baksana. Niye böyle oldu?
Bekle, daha tamamlanmadı.
Allah Allah Allah.
Şimdi oldu.
Aa, yağmur başladı.
Koş hemen cam şişe getir.
Oha!
Cam şişe getirmen lazım. Mahzende iksir standında vardı. Hadi. Hadi.
Ma Mahzende iksir standında. Bir dakika dostlarım, bakın yağmur totemi yaptı. Direktman yağmur başladı. Katana neler biliyormuş bize söylemiyormuş dostlarım. Nitroksin'in tarifini şu an canlı canlı izliyorsunuz. Ne dedim, mahzende iksir standı, dur. Cam şişe. Aldım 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 aldım. Geliyorum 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 geliyorum. Tamam Katerina dur, geliyorum. Katerina yetiştim. Yağmur devam ediyor mu? Ediyor. Katerina Kevin'la Dave izliyor. Katerina. Katerina Kevin'la Dave bizi izliyor. Bir sıkıntı olur mu?
Yok, bir şey olmaz. Zaten altın suyunu alamazlar. Hadi at.
Tamam al, atıyorum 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 al. Attım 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 attım. Al bunu da al. Şimdi ne yapıyoruz? Girme için onun, dur. Ne yapıyorsun Katerina?
Hazır mısın?
Ee, hazırım. Ne yapıyorsun? Yine aynı şeyi yapıyorsun Katerina, dur, bu sefer ne yapacaksın dostlarım bakın. İşlemleri tekrar anlatıyorum. Katerina buraya bir yağmur totemi yaptı. Su koydu içine, ay kristalini attı. Su karardı, bir şey oldu. Dumanlar çıkıyor ve şu anda bakın direkt yukarıya bakarak yine elindeki şeyi havaya kaldırdı ve şey yapıyor. Yine bu, bu dumanlardan çıkartıyor. Ben bir sessiz olayım durun dostlarım. Katerina odaklansın lan. Siz de izlemeyin lan. Siz de izlemeyin oğlum. Defolun gidin içeriye. Merakla bekliyorum. Şu an yağmur totemini ay kristalini attı ve ee, su lacivert oldu, dumanlar çıkıyor sudan hala da. Ne zaman bitiyor Katerina bu?
Bekle.
Siz de bu videoya mutlaka like bırakmayı unutmayın. Bakın gerçekten şu anda nitroksin iksirinin Katerina'nın beyaz gözlü olmasını, Yüce Usta'nın beyaz gözlü olmasını sağlayan o garip iksirin nasıl üretildiğini görüyorsunuz. Bu gerçekten eşsiz bir deneyim. Bunu görmek gerçekten manyak bir şey. Yüce Usta var ya, bunu görürse vallahi kızar bak. Belki de dostlarım bu yüzden bu mavi oldu bu blok. Olabilir, nitroksini ürettiğimiz için. Oldu mu?
Oldu. Oldu.
Yes!
Onun elindeki şey ne? Şişenin içindeki ne?
Bir gökyüzü parçası, element.
Gökyüzü parçası mı? Vay anasını be. Ay kristalini buraya attın. Yağmur yağdı, gökyüzü parçası mı elde ettin? Yağmur da durdu.
Aynen öyle.
Şimdi ne yapacaksın?
Bunu atıyorum.
Kaç! Catalina kaç! Şimdi ne olacak? Bir şey söylesene Catalina, merak ediyorum. Aa, Catalina şimşek durdu.
Oldu mu?
Su...
Olmuş. Olmuş.
Oldu mu?
Evet.
Çak be! Yes be Catalina! Şu an bu e, şeyin içindeki, bu obsidiyenlerin içindeki su nitroksin mi?
Yani evet ama e, beş altı saat dinlendikten sonra içilebilir bir nitroksin olacak.
Vay anasını be. Catalina sen manyak mısın? Buradan biz kaç tane nitroksin çıkartırız? Küçük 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 var ya. Oo Catalina vallahi zengin olduk dur. En az üç yüz şişe nitroksin çıkar buradan, ben sana söyleyeyim. E şimdi bu burada peki kalacak mı? beş altı saat dinlenecek de, de, dedin. E burada bu kalmasın bence bu.
E, burada kalacak ama üstünü kapatalım.
Tam üstünü kapat, kimse görmesin ama Kevin'la Dave'i gördüm. Bu kesin bu şerefsizler gidip buradan nitroksin falan çalabilir Catalina. Tam üzerini kapat istiyorsan. Hah tamam, böyle kalsın.
Tamam.
Ne yapacağız şimdi? beş altı saat beklerim. Bekledikten sonra artık kullanılabilir bir nitroksin mi olacak?
Aynen öyle. Hadi gidelim uyuyalım onu beklerken.
Tamam hadi sen git eve, ben şu Kev- Kevin'la Dave'i içeri göndereyim. Sürekli bizi izliyorlar, sinirimi bozdular. Hadi eve git. Oğlum siz da dangalak mısınız lan siz? What are you looking at? Neye bakıyorsunuz oğlum? Neye bakıyorsunuz? Ayı mı oynuyor lan? Sakın bak buna var ya, dokunursanız sizi paramparça ederim. Defolun içeriye yürüyün. Yürüyün lan içeriye gidin. Yürü! Manyaklar dostlarım ya. Tam neyse, nitroksin umarım bir şey yapmazlar. Şu an bakın bu obsidyenlerin içerisinde nitroksin var. Nitroksin nasıl üretildiğini gördünüz. Önce altın suyu alıyorsunuz. Altın suyunu aldıktan sonra onu içip aya bakarak e, böyle duman çıkarttı Catalina. Onu nasıl yapıyor bilmiyorum. Sonra ay kristali düşüyor aydan. O ay kristalini alıyorsunuz. Bir yağmur totemi oluşturup o ay kristalini yağmur toteminin içine atıyorsunuz. Yağmur yağıyor. Boş bir şeyi herhalde yukarıya kaldırdı Catalina. Oradan bir sıvı aldı. Gökyüzü parçası aldı herhalde. Ondan sonra bunu da dostlarım direkt bu suya attı ve nitroksin oluştu. Biraz karışıkmış ama şu anda bayağı dostlarım bizi uzun bir süre götürecek kadar nitroksinimiz var. Neyse sabah olsun, beş altı saat dinlenmesi gerekiyormuş nitroksin. Ondan sonra artık içilebilir bir nitroksin olacakmış. Sabah olsun, tekrardan sizlerleyiz. Çok heyecanlıyım Catalina. Artık şu nitroksinleri alalım ve ya bir şeyler yapalım hadi. beş altı saat geçti. Yani şu an olması gerekiyor değil mi?
Olmuştur diye düşünüyorum ya.
Dur ben açayım, bekle. Olmuş mu?
Olmuş.
Aynı gibi duruyor ama. İçine atlamayalım değil mi? Sıkıntı olur.
Yok yok atlamayalım. Gerek yok şimdi. O zaman bunun nitroksini şişelere doldurmamız lazım ve çok fazla şişeye ihtiyacımız var şu an.
O zaman hadi gidip yapalım. Go!
Yapalım.
Sonunda başardık. Nitroksin ürettik. Şimdi ise yapmamız gereken şey bayağı bir kum toplamak. Bu kumları toplamamızın sebebi oldukça fazla nitroksin şişesi üreteceğiz. Kumları topladıktan sonra mahzene indik. Fırınlara topladığımız tüm kumları yerleştirdik ve pişirme işlemi başladı. Ve uzun bir süreçten sonra tüm cam şişeleri üretmeyi başardık. Sıra nitroksin sıvısını şişelere doldurmaktaydı. Evet dostlarım, uzun bir ara girdi araya, yani bayağı uğraştık ve sonunda görmüş olduğunuz gibi tüm nitroksinleri, bu yağmur toteminin içindeki tüm nitroksinleri şişeye doldurmayı başardık. Şu an envanterimde dört tane olduğuna bakmayın. Şimdi Catalina mahzende, size mahzendeki dolaplarımızı göstereceğim dostlarım, aklınız hayaliniz duracak. Hayvan gibi nitroksin yaptık, bakın göstereceğim, izleyin. Catalina, dolaplarımızı takipçilerimize göstereceğim. Bakın nitroksin full. Nitroksin, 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 nitroksin. Nitroksin burası dolu dostlarım ama bence bayağı fazla yaptık. Hatta bunları da buraya koyarsam, hadi iki tane envanterimde kalsın. Catalina, bütün dolapları doldurduk var ya, bunu böyle haftada bir kez falan yapsak var ya, hayvan gibi nitroksinimiz olur. Gerçekten söylüyorum sana.
O kadar içmeyeceğiz.
Ya doğru söylüyorsun ama içince çok fazla şey olur. Neyse Catalina, şimdi ne yapıyoruz? Ee, sen şey falan demiştin. Freak öyle e, yüksek doz nitroksin vereceğiz demiştin. Onu nasıl yapacağız?
Şişeyi büyüteceğiz.
Nasıl yani? Allah!
Bunu içtikleri anda ölmeme imkanları yok.
Catalina ne yaptın? Büyük nitroksin mi yaptın?
Yani biraz fazla büyük oldu ama böyle bir şey gerekiyordu.
Biraz fazla büyük olmuş. Yani bunu aslında Freak Girl içtiği zaman dostlarım yüksek doz nitroksin biliyorsunuz ki öldürüyor. Freak Girl'e biz diyeceğiz ki al nitroksin bu ama bu gerçekten bir nitroksin. Sadece büyük. Freak Girl bunu içecek ve ondan sonra mefta alacak. E peki bir şey diyeceğim. Bu bizden tarifi istemişti Catalina. Eğer bize tarifi sorarsa ne yapacağız?
O işi bana bırak ya. Hadi yolumuz uzun zaten. Gidelim.
Tamam, Minebay deposuna gidiyoruz dostlarım. Unutmayın, hatırlayanlar olmayabilir. Bir hemen bir söyleyeyim. Freak Girl Minebay deposuna gittiğimiz zaman bize demişti ki eğer bana nitroksinin tarifini verirseniz Minebay şirketinin yüzde seksen beş hissesini size vereceğim ve sizi ömrünüz boyunca koruyacağım demişti Minebay örgütü olarak. Bakalım şimdi ne olacak? Bizim motorlar dışarıda Catalina, gel motorlara gidelim. Şu anda Minebay deposuna gidiyoruz ve Freak Girl'e o dev nitroksini vereceğiz. Ve Freak Girl nitroksini içtiği anda ölecek. Umarım bunu başarabiliriz. Aha dostlarım, tamam, depoya sonunda geldik. Sonunda vardık. Catalina dur burada, dur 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 dur. İndir, in motordan. Sence bu taktik işe yarayacak mı?
Çalışacak ya. Çalışacağını düşünüyorum.
Yani direkt ben Freak Girl buna inanıp direkt aa evet bu nitroksin diye o büyük nitroksini içer mi mantıken? Çünkü şöyle bir şey de var. Hatırla dostlarım, Minebay'in internet sitesinde ekranda görüyorsunuz nitroksin satılıyordu. Ve bu nitroksinler de bizim aldığımız yaptığımız nitroksinlerle aynı boyutta, yani bu boyuttaydı. Yani sen şimdi Freak Girl'e gidip büyük bir şişe nitroksin verdiğin zaman bunu sorgulama ihtimali var.
Farkındayım ama halledeceğim ben o kısmı.
Tamam o zaman yürü gidelim. Tamam dostlarım, şu anda geldik. Depoya direkt yaklaşıyoruz. Aa bakın, deponun önünde bir çalışan var Catalina, gördün mü? Tamam, o direkt o çalışana direktman ben görüyorum.
Görmüyorum şu an.
Direkt o çalışana gidip diyeceğiz ki hocam böyle böyle biz Freak Girl'le anlaşmaya geldik, ona tarif getirdik falan filan diyeceğiz. Ve eğer Freak Girl... Lan garaj kapısı kapandı. Ya garaj kapısı niye kapandı hocam? Neyse dostlarım, şu anda e, biz burada duralım, bir dahaki videoda, yani yarın yayınlayacağım videoda Minebay deposuna girdiğimizi ve neler yaşayacağımızı göreceksiniz. Şu anda sağımda ve solumdaki çıkan kartlara tıklayarak diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Önceki bölümleri mutlaka tıklayıp izleyin ve hikayeyi daha iyi anlayın. Video like bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.